Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar benden uzun zamandır istediğiniz o Çin sürümüne sonunda girdim ve sizlerle beraber bugün inşallah mega kutu açacağız. Hem de birkaç tane, bakalım nasıl olacak. Sizden yirmi bin like istemiştim arkadaşlar. Siz yirmi binden fazla like attınız ve ben de sözümü tutuyorum arkadaşlar. Bugün uzun uğraşlar sonucu, yani bir yaklaşık bir hafta on gündür deniyoruz. Gitmediğim kişi kalmadı ama bir türlü giremiyordum. Bak gerçekten ilk defa bir videoyu bu kadar fazla uğraştım ve tam ümidi kestim derken Allah birden yüzüme güldü ve birden bulabildik arkadaşlar ve girebildik. Ve şimdi arkadaşlar hesabı görüyorsunuz. Şimdi birazdan sizlerle mega kutu açacağız. Ve sizden ne istiyorum? Bak bu sefer istiyorum. Gerçekten net bir şekilde yirmi bin like atın arkadaşlar. Bir rekor beğeni gelsin oğlum bu videoya. Hayvan gibi uğraştık beyler. Cidden Discord kafayı yedi. Herkese sordum. Bulamıyorduk, yapamıyorduk, edemiyorduk, giriyordum ban o bu şu derken arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en azından mega kutuları açacağız. Sizden yirmi bin like bekliyorum arkadaşlar. Ve son videolarımız hep birinci sıralara giriyor. Bu videoda muhtemelen birinci sıraya girebilir. O yüzden de mutlaka like atın ve sonuna kadar izleyin. Bir de abone değilseniz abone olun. iki milyon iki yüz kırk bine çok az kaldı. Evet, şimdi arkadaşlar hesabımızın adı Alias ve burada gördüğünüz gibi yirmi beşte güç puanı var ve burada üç yüz elli kredi var arkadaşlar. Şimdi, şimdi size Çin sürümünü biraz tanıtayım. Benim bu arada Çincem var arkadaşlar. Yani şey yapmayın. Ee, evet. <laughs> Evet, benim Çincem var arkadaşlar. Bakın şurası bak burada savaşçılar yazıyor. Bakın savaşçılar yazıyor. E, Shelly, Shelly yazıyor arkadaşlar. E, Çincem iyidir. Yani yanlış anlamayın <laughs> arkadaşlar. Yani bizde bak burada oyna yazıyor. Beyler siz ya ben küçükken işte dersini alıyordum. <laughs> Neyse. Evet bakın burada dükkan yazıyor. Nasılım ama? Oğlum Çincemiz de iyi be. Dükkana giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada turuncu kutu var lan. Oğlum, oğlum Brawl Stars'ta bizde normalde kutu varken bile böyle bir kutu yoktu. Bak burada açık mavi bir kutu var. Ya sadece renkleri değiştirmişler. Dur bir dakika. Ne yazıyor? Ya arkadaşlar e, aslında okuyabiliyorum da işte tüm kahramanlar küçük hazine. Ha, tüm kahramanlar için ne, ne yazıyor lan? Tüm kahramanlar küçük hazine sandığı oynar. Ha, bu küçük hazine sandığıymış arkadaşlar bu. Ee, bir dakika beyler, Çincemin olmadığını sanmayın. Sadece yazılar küçük, büyütüyorum. Tüm kahramanlar hazine. Oğlum bunda da mı aynısı? İyi çeviremiyor mu lan acaba? Bu da hazine sandığıymış. Yani bunların ikisi de hazine sandığı diye geçiyor. Bir dakika, şurada ne yazıyor? Kişilere özel teklif. Tamam yani arkadaşlar e, burada mavi kutularımız var ve bir tane de turuncu kutumuz var. Bakın e, değişik. Spike'ımız var kırk. Yani arkadaşlar e, ne yazıyor şu an tabi birazcık kafam karıştı. Ya eskiden biliyordum Çince arkadaşlar. Şu an bilmiyorum ama ya eskiden biliyordum bir aralar. Evet gördüğünüz gibi bayağı bir şey var ve arkadaşlar açamayacağız zannetmeyin. Bakın iyi izleyin.
Burada iki tane mega kutu açacağım. Bakın burada mega kutu yazıyor. Yani siz de beyler iyice beni Çince cahil ettiniz ha. Oğlum biz Çin'de altı sene falan eğitim gördük. Yani bir ara görmüşüzdür. Yani o kadar yaşadık oğlum, yani gitmişizdir. Evet şimdi arkadaşlar burada iki yüz kupada üç yüz elli kredi alıp, tamam mı, dükkandan ne yapacağım? iki tane mega kutu açacağım. La oğlum arkadaş ya, videoda bana mesaj atmayın kardeşim. İki tane mega kutu açacağım ve size bazı farklılıkları göstereceğim. Ve ben buradan hemen solo bir şekilde bir maç giriyorum. Ha, size Brawl Pass'i de göstereceğim arkadaşlar. Evet, daha Daha çok şey var. Merak et lan, kulaklığımı da takayım. Bakın beyler, Çin sürümünde biraz bazı değişiklikler var. Onları göstereceğim. Zaten mega kutu var oğlum. Ya değişiklik de laf mı yani? <laughs> Evet. Burada bir arkadaş var, onu ben keseyim. Adam ol lan. Evet arkadaşlar. Şuradan şunları da alıyorum. Kardeşim. Şu arkadaşı da hop kestim. Bak size Çin sürümünde hiç kimsenin bilmediği bir şey söyleyeyim. Zaten iyi oynadığımı biliyorsunuz beyler. Bakın herkes Çinli. Ya bu arada çok zor giriliyor arkadaşlar. O yüzden de mutlaka like atın. Burada bir fight var. Geldim kardeşim. Hop bunu aldım. iki yüz kupa yapalım arkadaşlar. Hemen o kredileri alıp mega kutu açacağız. Şu arkadaşı da keseyim. Lan kaçma lan. Bakın az kişi kaldığında, dur onu gösteremiyoruz mu? Bir dakika. Onu size göstereceğim. Onu göstereceğim size şimdi. Lan yanlışlıkla. Oha bak gördünüz mü? Bunlar normalde yeşil. <laughs> Bunlar normalde yeşil ama Çin sürümünde bunları mor yapmışlar. Yani ne bileyim, biz Çinliyiz demişler. Aga biz yeşil değil, biz mor istiyoruz demişler. Ve mor yapmışlar. Yani olabilir. Bakın ve az kişi kaldığında isterseniz buradan sola basıp çıkabiliyorsunuz. Çünkü buradaki herhalde bunlar bot. Herhalde düşük kupalar ya, ondan dolayı. Yüksek kupalarda var mı bilmiyorum. Ama güzel bir özellik. Hani zaten kazandın, ilk dörde girdin, çıkabiliyorsun falan filan diyor. Bu arkadaş bu arada bot da olmayabilir ya. Şuna şöyle bir attım. Bot da olmayabilir. Bakalım. Şöyle atladım. Güzel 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 arkadaşlar. Bu arada like atmadıysanız atın oğlum. Çok önemli bir video ya. Gerçekten. Şundan bir geri çıkalım. Bu arada arkadaşlar Çincem yok. Yani onu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar abi senin Çincen ne oldu falan diyebilir. Çincem yok. Ama bir eğitimimiz var yani arkadaşlar. Hatta şurada şöyle söyleyeyim. Oğlum arayan arayan. Bak burada hesaplaşma yazıyor arkadaşlar. Ya o kadar biliyoruz. Bak şurada savaş topu yazıyor. Bunları biliyorum beyler. O kadar da değil sizde. Bak şimdi son bir maçımız kaldı. Tamam mı? Son bir maçımız kaldı. Onda da Primo mu girsek? Bence Shelly girelim ya. Ha ne der? Bak burada seç yazıyor. Ya karakteri seç. Oyna diyorum beyler. Ya Çincem var. Konuşuyorum ama anlamıyorum. <laughs> Anlıyorum ama konuşamıyorum ya da arkadaşlar. Yani beni biliyorsunuz. Derdimi anlatacak kadar biliyorum arkadaşlar. Ni hao falan. Lan şöyle. Ni hao neydi lan? Merhaba mıydı? Selamünaleyküm ne demek Çince'de? Yok değil mi? Hi mı? Yok. Hi İngilizce. <laughs> Şey. Ni hao. Ni hao harbiden ne demek lan? Ni hao falan yapıyorlar ya. Konnichiwa. Belki Japoncadır, bilmiyorum şimdi arkadaşlar. Lan lan lan.
Lan! Hah, tamam. Yani hesaplaşmada abi şuradaki şeyleri neden mor yaptılar onu anlam veremedim. Yani hani yeşil gayet iyiydi. Ama neden mor? Ama fena değil ya. Bir farklılık olsun demişler herhalde. Kendi çaplarında. Tamam. Bak isterseniz çıkabiliyorsunuz buradan sonra. Çıkınca da şey, onu da bir deneriz aslında. Çünkü denersek acaba ne oluyor? Çıkınca bitiyor mu? Yani on kupa alıyoruz mu yoksa hapşuracağım. Ha, bak hapşuracağım. Hapşurmadım. Gitti. Evet, hapşurasım gitti. Lan gel hapşurayım. Bak hapşuracağım mı anlayınca hapşurasım kaçıyor. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Ya bak birader, benim canımı sıkma. Güzel, bunu aldım ben arkadaşlar. Biz de doğursam böyle yani hani şimdi. <laughs> Evet, buradan çıktık. Gördüğünüz gibi şu an iki yüz şey iki yüz kupa yaptık ve kredimizi alıyoruz. Kredimizi alacağız arkadaşlar. Geliyorum şuradan ve şunu bir alalım. Tamam, güzel. Bu arada çok kasmıyor yani, ben şu an kastığını görmedim. üç yüz elli şunu alayım. Tamam mı? Ha, üç yüz yetmiş iki bundan oldu. Tamam, ben bunu almıyorum. Bak mega kutular falan filan. Dükkana geliyorum baba. Aga sonunda açacağız mı be? Açacağız mı arkadaşlar? Açacağız, evet evet. Uzun zaman olmuştu. Bir yılı geçti değil mi beyler, bayanlar, hanımlar? yüz yetmiş altı veriyorum arkadaşlar. Bir karakter çıkartır mıyız? Karakter çıkıyor mu peki? Aa, çıkıyor galiba. Anlamıyorum ama arkadaşlar ya bu Çince alfabesini gerçekten anlamıyorum. Bir garipler. Evet, yüz yetmiş altı buna veriyorum. Evet arkadaşlar, mega kutu. Bastım ve üç. üç mü? Ha, üç tane karakterim var zaten. Ha, üç yazdığı için karakter çıkmadı. Lan! Karakter mi çıkıyor? Lan karakter çıktı. Bu. Woo! Kardeşim ve bir tane daha çıkıyor. Oğlum vay vay vay. Nostalji oldum ya gençler. Arkadaşlar sonunda ya. Bu video inşallah kaldırılmaz arkadaşlar yayından ve Penny. Lan Penny'nin şekli. Lan bir an baktım Penny ne oluyor lan dedim. Penny'nin skin'i mi çıktı dedim. Penny direkt karakter böyleymiş. Penny böyle mi oldu lan? Neyse arkadaş iki karakter çıkarttım. Ve şimdi bir tane daha mega kutu, sonra bir tane savaş kutusu açacağım. Hatta ilk savaş kutusu mu açsak? Neyse mega kutu açalım ya be ya. Biz de öyle bir YouTuber değiliz lan. Bastım ve arkadaşlar şu an bütün gözler üzerimizde. Basıyoruz mu? Basalım. Bastım. Çok uzatmayalım. Bir yazdı. Ya abi niye bir yazdı? Altından ne? Ne? Dolandıralım lan. Dolandırıldım. Oğlum bu ne lan? Lan bunu açamıyoruz. Lan iyi ki de e, bunu açmamışız. Ama bir şey çıkmadı. Niye? Abi benim canımı sıkma. Hayır olamaz. Hayır olamaz asla. Aa burada üç yüzde de şey varmış. Burada da arkadaşlar burada ilerliyorsunuz. Kredi alıyorsunuz falan filan. İlerliyorsunuz. Bakın bir sonraki videoda şuralara gelsem, zaten görevler de var arkadaşlar. Aa görev yokmuş bugün, tamam. Bak burada dört yüz otuz daha kredi mredi var. Sizlerle birlikte bir mega kutu daha belki bir videoda açabiliriz. Hatta şunları da belki bir deneriz arkadaşlar. Çünkü bunlar mega kutu da değil. Bunlar ne? Gerçekten bilmiyorum. yüz altınla alabiliyoruz mu bunu? Ha, yüz altın ekstra veriyormuş. Neyse. Yani böyle bir yirmi bin like atarsanız bence bir sonraki video gelir yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Buradan da bir sonraki videosu, yani pardon pardon. Buradan bir öncekine gidebilirsiniz. Buradan da bir öncekinin öncekine gidebilirsiniz. Hadi gençler hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bakın ama ha, adam olun.